Merhaba arkadaşlar, Oyun Meraklısı kanalından ben Enes. Gördüğünüz gibi karşımda bugün S3 Mini cihazım var. Buna Resurrection Remix Android 7.1.2 ROM'unu kurdum. Şu an onun incelemesini yapacağız hep beraber. Dışarıda doğalgaz takıyorlar binaya şu an, işte çalışma falan oluyor, sesler gelebilir. Galaxy S3 Mini i8190N modeli var bende. Evet, gördüğünüz gibi açılıyor şu an. Evet, <laughs> umarım açılışı çok uzun sürmez. Dedim telefonu kapatayım, videoda tekrar açayım falan. Hani son sürümü bayağı güzel olmuş, beğendim. Stabil çalışıyor yani. Şu an kardeşim kullanıyor zaten. Ben kullanmıyorum ama S6'mda bile Resurrection Remix kullanıyorum ben, o derece yani. Kamerası çok güzel çalışıyor şu an S6'mın. Adamlar kalitesini düzelttiler. Gördüğünüz gibi çok kaliteli çekiyor yani. Buradan developerlara sayısız teşekkürümü iletiyorum. Evet. Telefonda da ROM'un incelemesini yaparım ama işte çekecek cihaz yok evde telefonun videosunu. Geçen tablet videosunda da dediğim gibi. Evet, açıldı arkadaşlar Resurrection Remix. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor şu an, aslında güzel çalışıyor. Şu an ilk açıldı ya. Biraz beklememiz gerekecek. Şöyle. Sesi de şu an herhalde fullde yani. Evet, aynen fullde. Gördüğünüz gibi çok büyük takılmalar yok. Güzel çalışıyor, stabil çalışıyor aslında. Hani hafif takılmalar oluyor da şimdi yeni açıldı telefon. Root erişim diyor. İzin verdik arkadaşlar. Şöyle ayarlara girelim. Şu şekilde. Evet. Yalnız bayağı yavaş bir cihaz ya. Ben de olsa yerden yere vururdum galiba. Abi. Telefon hakkında gördüğünüz gibi RRO sürümü 7.1.2 diyor. Şöyle birazcık da yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi cihaz ismi Golden, sorumlu root demiş. Android sürümü 7.1.2. Şu şekilde gördüğünüz üzere. İçine soktum iyice. Neyse, gördüğünüz gibi Nougat işte. Şöyle 5 Temmuz 2017 güvenlik yamasıyla geliyor. Nova Fusion'un yapmış olduğu RR ROM bu. Gördüğünüz gibi çekirdek sürümünde de yazıyor. RAM 803 MB telefonun. Şu şekilde. Evet, kasmalar gitti. Umarım hızlanmıştır zaten. Bildiğiniz gibi Resurrection Remix ROM'unun bayağı kendine ait şeyler de var böyle. Kişiselleştirme seçenekleri. Pixel stili bir ROM. Güzel bir ROM. Gördüğünüz gibi çok büyük bir lag yok. Hani benim S6'da bile bu derece küçük bir lag var yani. Gördüğünüz gibi şu an 89 şarjı var. Büyük ihtimal ekran süresi sıfırlandı yeniden başlatınca. Gördüğünüz gibi 2 dakika yazıyor. Bu şekilde.
Evet, ana ekrana gelelim hemen. Son uygulamalar tuşuna bayağı uzun basmamız gerekiyor çalışması için. Dışarıda bu arada cam açık. Dışarıdan sesler de gelebilir. Evet, şimdi kamerasına bakalım. Kamerası çalışıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Şu şekilde odaklamak için dokun diyor falan. Güzelce de odaklıyor aslında. Şöyle şey yapmak gerekirse bir dakika. Evet, resim boyutu. Şuradan resim kalitesini de arttırırsanız zaten daha güzel bir resim çekecektir. Kamerada video da çekiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Orası niye yeşil lan? Benim telefonda şey kırmızı. Neyse, fark etmez, ne fark edecek. Evet, mesela şimdi başka neler var mesela? Şöyle gördüğünüz gibi bayağı oyun yüklemiş kardeşim. Mesela Traffic Rider'ı açalım. Nasıl, kasıyor mu kasmıyor mu bir bakalım. <laughs> Umarım hileli yüklememiştir. Evet, SK Games. Kamera biraz oynadı. Evet, telefon açmıyor sanırım şu an oyunu. Bu arada matkap sesleri falan sürekli geliyor. Sürekli bayağı. Kusura bakmayın. Heh, sonunda açıldı. Traffic Rider. Evet, ses de geliyor abi. Şimdi telif yemeyelim şunun. Müziğini kapatalım hemen. Buna lan abi, oyuna hile yapmış. Şu paraya bakın ya. Yakınlaştırır, odaklarsa bir dakika bekliyorum. Odaklamıyor. Biraz uzaktan şöyle göstereyim. Evet, şu an okunuyor. Görüyor musunuz abi? Şu motora bak, uzay aracı gibi. Neyse, şöyle bir yer sürelim. Sonsuzda. Şehir içinde sürelim arkadaşlar. Bir el. Oynayalım böyle. Bildiğiniz gibi oyun kanalıyız. Böyle güzel güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Oyunlar falan açıyorum. Ne yapmış bu? Lan o frenmiş. Sağ solu buraya almış. Evet, aslında çok kasmıyor arkadaşlar. Hafif bir kasma var fakat çok yüksekte değil. He, şu gazmış, üstündeki frenmiş. Lan ne yapmış bu buna ya? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. <laughs> Abi, en iyisi biz bu oyundan bir çıkalım.
Şöyle. RR ROM'un özelliklerine bakalım biraz arkadaşlar. Modifikasyonlarına bakalım. Evet, şu an bizim Wi-Fi çalışıyor falan. Gelişmiş ayarlar diyelim. Saati mesela istediğimiz yere alabiliyoruz arkadaşlar. Saat biçimi demiş. Mesela şimdi ortada ben sağa aldım gördüğünüz gibi. Sola da alınabiliyor. MIUI şeklinde böyle yapılabiliyor. Saniye, bir dakika, ortaya alacaktım ben. Ben de ortada kullanıyorum her zaman. Pardon. Kameradan baktığım için sürekli yanlış yere basıyorum. Evet, saniye de göstertirebiliyorsunuz böyle. Yanına tarih de açabiliyorsunuz. Şöyle. Normal. Mesela bugün, pardon. Bir dakika. Normal. Gördüğünüz gibi bugün mesela ben pazartesi günü çekiyormuşum. Şunu bir türlü normal yapamadım. Evet, gördüğünüz gibi mesela şu orijinal ayarını alalım geri. Zaten gösterme amaçlı açtım. Şöyle Resurrection'ın kendi logosunu açabiliyoruz arkadaşlar. Mesela sola aldım ben diyelim, pardon. Sol. Gördüğünüz gibi şu üstte çıkıyor. Şu şekilde. Özel logolar, mesela Windows logosu falan koyuyorum ben bazen, gördüğünüz gibi şu şekilde. Şurada üstte görünüyor herhalde şu an. Odaklanmıyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Evet, pil. Daire yapılıyor. Düz düz de çok hoş oluyor. Bir dakika, dikeyi seçtim. Düz de şu şekilde arkadaşlar. Nokta gibi böyle azalıyor falan. Evet, geri daire yapalım. Pil yüzdesi simge içinde, durum çubuğu, pil şarj yüzdesi falan. Pil çubuğu konumu da açabilirsiniz arkadaşlar. Durum çubuğunu mesela merkez yansıtmalı yapıp görebilirsiniz şu üst tarafta. Ben şu logoları geri kapatacağım. Evet. Şöyle o batarya şeyini de bir kapatalım, pil çubuğunu. Pil çubuğu konumu gizle. Evet, ağ trafiğini açabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelen ve giden ağın hızını gösteriyor şu üstte gördüğünüz. Evet, oklar otomatik gizle falan var. Abi o bu kadar işte, çok bir şey yok oralarda. Şöyle size çok sevdiğim, bir dakika, şu ayarı da açmak istiyorum abi. Bunu değil ama şunu açma, bir dakika. Şunu açmak istiyorum şöyle, hoş oluyor yani. Kenardan çekince gelmesi. O şekilde sonra şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir dakika, şuna bir dakika bakacağım. Sadece dokununca çalıştırma yokmuş. Benim S6'da var arkadaşlar arka plan ışıklarını.
Sonra donanım tuşlarındaydı, tamam. Buradan güç menüsüne şeyler ekleyebiliyoruz böyle. Şu şekilde mesela. Gördüğünüz gibi. Evet. Kamera için güç düğmesine iki kere basınca açılıyormuş. Evet, gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Evet, bu şekilde bu da. Neden iki tane kamera olmuş ki? Evet, şöyle gelişmiş yeniden başlatmayı da biliyorsunuzdur belki. Şöyle göstereyim. Yeniden başlata basınca yazılımsal yeniden başlatma falan hepsi çıkıyor orada. Sonra evet, ben en çok sevdiğim şeyi size göstereceğim şimdi. Şu blur tercihleri arkadaşlar. Durum çubuğu arka planını blurlu yapabiliyorsunuz. Hemen ayarlıyorum mesela. Şeffaf durum çubuğu yapınca arkadaşlar gördüğünüz gibi full bir şekilde şu an, bir dakika. Şunun şeffaflık seviyesini %100 yaparsak gördüğünüz gibi tamamen şu an blurlu oldu arkadaşlar. Çok hoş oldu, güzel oldu. Ben sevdim. Seviyorum. Bazen benim kendi altımda da yapıyorum ama bazen de yapmıyorum hani. Şunları kapatacağım yere. Telefonu ben kullanmıyorum, o yüzden arkadaşlar sadece göstermelik açıyorum. Kamerada kaymış biraz, düzelttim hemen. Şu şekilde hafif bir kasma var. O da büyük ihtimalle ileride çok rahat bir şekilde düzeltilir arkadaşlar. Evet. Aşağı inelim. Yeni tarayıcı gelmiş. Şimdi burada hangi siteler açık bilmiyorum, o yüzden. Abi ducuk ducuk go.com koymuşlar ya ana sayfayı. Şimdi bir dakika basabilirsem. Mesela buradan bir Google'a girelim. Yazamadık. Mesela Google'a girdik arkadaşlar şu an. Evet. Burada bir arayalım mesela, bir şey arayalım. Ne arayalım? XDA S3 mini forumunu arayalım mesela. Geldik. Bu arada merak ettiğiniz, içinizde kalan bir şey varsa, bakmak istediğiniz, böyle göstermemi istediğiniz şeyler varsa söylerseniz açar bakarız arkadaşlar, gösteririm videoda falan. Sorun olmaz yani. Bazı YouTuber'larda ben izliyorum falan, bir uygulama lazım oluyor, bir şey lazım oluyor, bakıyorum fakat bulamıyorum arkadaşlar. O kötü oluyor yani. Eğer siz de isterseniz, o yüzden benden herhangi bir şeyiniz lazım olursa yazın yorumlara, ben link atarım sizlere. YouTube'a kesin dönüş yaptım bu sefer zaten bildiğiniz gibi.
Her gün bir video atıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle ROM'lar falan yazıyor. Bizim kurduğumuz şu arkadaşlar. Sanırım gene güncelleme gelmiş. Resurrection Remix Stable 07.16'yı kullanıyoruz biz. Evet, dün güncelleme gelmiş. Bu dünküsü mü bilmiyorum. Hemen bakalım arkadaşlar. Evet. Ayarlar açıldı. Telefon hakkında gelelim. Sürüm tarihi 9.02.08 demiş. Abi bakıyorum. Evet, bu dünkü değil. Bu 9'unda yayınlanan sürümü. Dünkünü de kurarım ben artık. Yenisini. Onun da videosunu belki çekeriz arkadaşlar. Tam stabil olduğu zaman zaten büyük ihtimal bir video çekerim. Full stabil diye. Şu an bunu da bugsuz diye yayınlayacağım ama hafif lag var arkadaşlar. Sıkıntısı yok. Şöyle siteyi de bir açsaydı. Abim aksesuarları açmış. Neden böyle bir şey yaptın? Şurada bir dakika. Evet, şu Resurrection Remix fully working demiş. Yani her şey çalışıyor fakat hafif bir lag var. Bakalım arkadaşlar changelog'a. Mesela ne yazmış? Wi-Fi otomatik bağlantıyı düzeltmiş. Wi-Fi üzerinde gelişmeler yapmış. Video oynatımına daha yüksek şey eklemiş. Performansını arttırmış video playback diyor oynatımın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey bu şekildeydi. Bu bayağı uygulamamız falan da var. Güzel çalışıyorum. Evet, aslında YouTube'dan bir video açıp nasıl çalıştırıyor bir bakabiliriz. 15 dakika olmuş. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum ama sürekli kameraya da çarpıp duruyorum. Şöyle mesela sample bir video açalım. Yine geçen seferki videonun aynısını açabiliriz. Hemen ilerlete ilerlete ben size izletirim. Sample 4K. Evet. Zaten bu 4K açmayacak fakat öyle yazdım ben. Evet abi. Gördüğünüz gibi lag yok, herhangi bir lag. Pardon. Abi şu reklamı geçersen. Abi kart bu arada boş versen şimdilik dur. Bir dakika gençler. Evet, 480p'ye kadar desteği varmış. 480p'de açtık. Biraz da yaklaştırayım şöyle. Gördüğünüz gibi şu şekilde çalıştırıyor. Hatta sesini de açalım.
480p lagı var sadece, o kadar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel yani. 360'da rahat oynatıyor. Neyse artık bu da burada böyle kapatalım. Abi tamam. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle bitsin artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Yeni videolarım için takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bana destek olun arkadaşlar.